1.8 kilometre kadar diyor. Sonrasında diyor sağa döneceksin diyor.
Alıcıoğlu kavşağı.
Ama şu anda hala yolda takip ettiğin için düz gitmen gerektiğini söylüyor. Değil mi? Mavi sana zaten yolun açıklığını da söylüyor ama oraya da böyle kısa bakın yani. Yoldan da asla kopmaman gerekiyor maalesef. Hızlandırma bak yine. Evet. Bunu gördün. Şimdi 1 kilometre kadar düz git, böyle göz ucundan böyle hani göz kapağıymış gibi böyle gözün ucundan oraya bak. Yine yoldasın ama hep asla oraya takılı kalmıyorsunuz yani. İzliyorsun orayı da. Dede diyor sonrasında diyor sağa geçeceksin. O yüzden sağ şerittesin zaten gülüm. Ayrılmayacaksın. Sonrasına bakacağız. Belli ki bağlantılar geliyor sonrasında.
Rampaya doğru sağa dönün.
Hızlandırma yine arabayı. Arkayı da takip et. Değil mi? Giren çıkan böyle kaynak yapan olmasın. Evet. Bak aynı zamanda soldan da katılım geliyor. Hızlandırma arabayı bir. Şu otobüs bir geçsin Tuğba. Bir bekle. Büyük araç o. Tamam, bir daha bak soluna. Hadi gir güzelim. Aferin sana. Gayet iyi oldu. Sonra da 1.1 kilometre diyor. Düz gideceksin diyor. Yine bağlantıya gireceğiz. Önce bir kendi şeridimize bir girelim. Ver bakalım sol sinyalini. Evet, müsaitse aç sola hemen. Aferin sana be. Helal. Budur. Güzel öğretmişiz. Güzel öğrenmişiz. Sinyali kapatalım.
İlk nasıl geçiyordum hatırlıyor musunuz hocam?
Aynen öyle.
<laughs> Çat diye.
Evet, evet. Çok, çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu. Orta refüje kadar düz git. Ondan sonra yavaş yavaş sola doğru al. Hızlanmasın araba. Çok gaz verme. Yine orta refüje dikkat et oradan. Hafif frene geç böyle gazı kes. Biraz gazı kes orada. Gazı kes. Gerekirse belki fren bile ister. Gazlı dönmemeye çalış orada, tamam mı? Araba hani savrulmasın. Tamam, arkanda da zaten kimse yoktu. O yüzden sakin olun. Olsa bile ben şurayı bir kurtaracağım de yani. 0.2 kilometre diyor. Esenler yönüne doğru, atış alanına doğru gideceksin diyor. Ama senin sola bağlanman lazım şimdi. Ver bakalım sol sinyalini. Evet. Hafif kır, güzel. Tamam. Sonra bir tane daha sol yapalım. O bir geçsin ama. Ha, o da sola aldı. Gir. Hop. Tamam oldu. Bitti. Esenler diyor çünkü bak değil mi? Levha da orada dedi. Bu sağ taraf bak Bayrampaşa Rami'ye dönüyor. Senin ana yoluna bağlanman gerekiyordu. Artık doğru yoldayız. Otobana bağlandık çünkü şu an değil mi? Çok şeritli yola bağlandık. Tamam. Bundan sonra 1.8 kilometre sonra diyor. Esenler yönüne doğru diyor. Sağa geçeceksin diyor. Tamam, şimdilik ben ortada da kalabilirim. Ondan sonrasına da bakabilirim ya da müsait olduğunda da geçebilirsin. Evet, müsaitse geç.
Müsait
Ama bu iki şeritte kal. Yani sol şeritlerde kalmamanız lazım. Çünkü artık bağlantıya gireceksin sana diyor, değil mi? Ya orta sağda ya da sağ tarafta kalman gerekiyor.
Evet, evet.
Değil mi arkadaşım? Hani bir de bazen onu da yapıyorlar açıkçası.
Evet. Sen düz gidiyorsun bu arada. Zaten 1.2 kilometre kalmış. Yukarıda öyle söylüyor.
Ama sağdan çıkmayacağım.
Tamam. Bana diyor ki bak bu şeritte durursan ben seni diyor Esenler'e götüreceğim zaten diyor.
Evet.
Doğruyum ben, değil mi? Doğru zamanda doğru şeritteyim. Hızlandırma çok arabayı da. Sonra bak zaten 900 metre kaldı. Biraz daha yavaşla, şu arkadaş girmedi çünkü alanına. Tamam. Şimdi sağdan da katılım geliyor. 700 metren kalmış. Şimdi ver bakalım sen de sağ sinyalini. Biraz daha yavaşlayalım. Aynanı da takip et. Müsaitse hadi bakalım.
Buradan değil, bir sonraki.
Bir sonrakinden daha düz gideceksin. Ondan sonrakinde gireriz. 100 metre sonra diyor sağdan gideceksin diyor. Doğru şerittesin o yüzden. Evet. Çok da yaklaşmayalım motorcu arkadaşa. Sağ katılımı da takip edelim. Yedikule yönüne doğru diyor değil mi? Bak.
Evet.
Hı. Evet. Sonrasında bir sağ sinyal verelim biz. Biraz daha yumuşak fren yapalım. Hemen kırma. Gördün arkadaşı. Yavaş yavaş gir. Tamamdır. Aferin. Aferin. Güzel alıyorsun. Sonra sinyal açık kalsın ama. 400 metre sonra diyor.
400 metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Evet. Şimdi sağdan da bağlantı geliyor. Şu arkadaş bir o da bak sola sinyal veriyor. Devam et sen düz. Bir daha böyle sağına bak. Emin ol oradaki boşlukta.
Rampaya doğru sağa dönün.
Al sağ tarafı. Tamam, güzel oldu. Girdik zaten. Hızlandırma artık arabayı. Yedikule yönüne doğru gideceğiz. Şurası bak. 400 metre sonra diyor. Atış alanı yönüne doğru. Yine sağ katılımda takip edelim ama hemen girme burası. Bak bağlantı yolu çünkü. Biraz daha küçük ilerleyelim. Az kaldı. Zaten levhan da geldi. Sağda müsait.
Sağdaki çıkışa girin.
Tamam, giriyoruz.
Ardından hafif sağa yönelin.
Tamam. Hızlandırma yine arabayı. Sonra bir tane daha sağ yapacakmışsın. Bir daha bak böyle sağına.
Hafif sağa yönelin.
Tamam.
Ardından sağa dönün.
Sağ yönelip ondan sonra da sağ zaten senin sokağın zaten artık burayı biliyorsun. Değil mi canım?
Evet, burayı biliyorum.
Aynen.
Emin
Sahil yoluna doğru gitmen lazım. O yüzden senin için bu şerit doğru şerit. Aynı zamanda levha da onu söylüyor.
Rampaya girin.
Değil mi? Aynısını o da söyledi. Dolayısıyla sol taraf işte en son Fındıkzade, sağ taraf Merter'e. Senin bu sağ şeritte kalman lazım. Yolun da hızını takip et, akışını takip et. Hem yoldan hem de ekrandan. Hızlandırma arabayı da. Biraz daha düşürelim hızımızı. Sonra da Seyit Nizam yönüne doğru 1,5 kilometre sonra dönecekmişsin. O zaman burada kalsan. Bu şeritte kal. Tamam. Yol da parlıyor değil mi? Güneşten dolayı hiçbir şey görmedik o anda. Tamam bak yine ekranda çıktı. Sağ katılımı da takip et. Daralma da geldi.
Ondan sonra zaten Zeliş AVM hemen ileride olacak. Zaten bak yolun bir açısını, eğimini de ekrandan da bak, yoldan da bak. Hızlandırma bak, yine keskin viraj da geliyormuş. Frene geç. Biraz daha freni ezelim Tuğba. 400 metre sonra diyor Adnan Menderes yoluna doğru, bulvarına doğru bağlanacaksın diyor. Sağlardan da katılımları takip et. Tamam, yine kendi şeridindesin hala. 200 metre kaldı. Ana yola bağlantıya gireceksin çünkü. Arkan da iyi. Hızlandırmayalım yine arabayı. Frendesin. Önce bir kendi şeridine gir. Sonrasında sola açacağız. Evet, geldi yol ver levha. Acele etme. Ver bakalım sol sinyalini. Temiz. Gir. Daha müsaitse bir tane daha orta yap. Güzel. Tamam. Sonra da diyor ki 5 kilometre, 4.9 kilometre diyor, düz git diyor. Değil mi? Tamam.